Evet arkadaşlar, bugün sizinle bir tek başıma video ile karşı karşıyayız. Evet, ilk defa tek başıma bir videom oluyor. Ve partide sadece botlarla oynuyorum. Şuradan bir turdan tümünü temizliyorum. Elemeleri de blok taş enilesi açıyorum. Ve şuradan 31 yapalım. Zaten küfür olarak 31 değil ya. Ben bir kişiyim ya. 30 tane şey yapacağım, neydi? 30 tane botla karşı karşıya olacağım. Bu ara abim niye çevrim içi? Abim de gelmiş galiba. Neyse abi çağırmıyorum. Gelmesin abim. Gelmesin derken böyle tek başıma çekmek için yapıyorum zaten bunu. Yani kötü niyetle değil. Bu arada burnumu çekebilirim. Ses gelebilir. O yüzden sesi birazcık kısabilirsiniz. Ve başlıyoruz. Ve çoklar. Evet, çok kişiler beni itebilirler. O yüzden bana göre zorluk çıkarabilirler. Ve burada bir kişi elendi. Ve ben de onları özel gücümle itip öldüreceğim. Bir tane botun kafasından çıkıp gidebiliyorum mesela. Bak mesela bir tanesinin gittim. Bir tanesini attım. Bak mesela Tamila'ya attım. Tamila geberdi. Ve evet, beni partisine davet etti. Tamam. Tamam, seni partine davet ediyorum. Partine geliyorum, tamam mı? Partiye katılıyor. Bu sefer yani tek başıma olmasın. Partiye katılamadım. Evet, hata oluştu. Partine katılacağım. Arkadaşlara gir. Partiye katıl. Partiye katıldım. Hadi bakalım başlayalım. 2'ye 2 mi? Tamam. Of. Telefon düştü. Düşmüş olabilir. Telefon düştü yani. O yüzden ses çıkmış olabilir. Kemiklerim kaşınıyor resmen. Benim her yerim kaşınmaya başlamış. Çabuk kaşı kendini. Oh. Son anda. Ve burada abime sinir olduğum için, evet, nedenini söylemek istemiyorum. Abime sinir olduğum için bak görünmez oluyor, kaçıyor. Ona lazer atmak istiyorum. Yani video çekerken videoyu falan bozdu. O yüzden ben ona şu an sinirliyim. Sonra tek başıma video çekmek istedim. Son anda kaçmış olabilirsin.
Ha ha. Yani sana gülmek istemedim. Sana gülmek istemedim. Sadece emoji kullandım. Evet. Evet. Şu an dikenlere çarpa çarpa geberiyoruz. Ve kasmaya başladı. Şarjım 20. Evet. 20 olduğu için çok kasıyor. Zıpla, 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 fırla. Zıpla, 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 fırla. Sana atmaya çalışmadım. Boşa atmaya çalıştım. Aferin bana. Kendimi öldürmek istedim. Ve partiden ayrılmak istiyorum. Çünkü ben kendi kendime oynamak istedim yani. Abim sana sinirliyim. Sinirden zaten kırmızı olmuşum. Bir de gözlerim çatmış. Artık kendi kendime parti oluşturup kendi kendime oynayacağım. 30 tane botla oynuyorum. Bak sinirden kırmızıya dönmüşüm bak. <laughs> Zaten hep kendimi kırmızı yaparım Stumble Guys'ta. Çünkü kırmızı kuşak gibi hissediyorum kendimi. Ben kendimi yeşil yapsam abim diyor neydi sen iyi bir oyuncusun. Yeşil kuşak olma, siyah kuşağın bir azı ol. Evet, ben de siyah kuşağın bir azı oldum yani. Siyah kuşak. Yani kırmızı kuşak bir azı. Ve şu an kendimi geliştirmekle meşgulüm. Evet. Kendimi bir videoda geliştirmek isterim. Ve evet, ses gelmesi zaten olmuyor. Hep bildirim geliyor video içinde. Sadece bir Brawl Stars videosunda ve bir Stumble Guys videosunda. Yani bu video. Şimdi 5 dakika geçti. Yani video uzun olacak. Bazılarını böyle fırlatmak istiyorum. Çok güzel. Bak mesela ona fırlattım. Oldu. Yap. İstemiyorum be. Seni istemiyorum. Burada kendi partimi kendim yapıyorum. Sen bana karışıyorsun.
<clears throat> Onunla Minecraft videosu çekiyorduk. Ya burada da ölmeyin yani. Sen kurtuldun. Hayır, burada ölemezsin. Hayır. Ya savaşmak istiyorum. Çok bot olmayın. Botlar tabii ki bottur. Ne diyorum? Bot olmayın. Arkadaşlar, videoyu durduracağım. Bir şey yapacağım. Bekleyin. Arkadaşlar, yapacağım şeyi yaptım. Ve tekrar oynuyorum. Yani bu videoda sadece ben varım diye çok sıkıcı olmaya başlıyor. Evet. Çok sıkılıyorum. En arkada mıyım? Yok, en arkanın bir önündeyim. Tüm botlardan daha iyiyim, beni en arkaya koyuyorlar. Ne bir şey yapmam gerekiyor ama şeyin ortasında yapabilirim. Neydi? Oyunun ortasında yapabilirim. Şimdi videoyu durduracağım da durduramadım. Tam yapmama gerek yokmuş. Bir şeyi. Maymun ahırı 1. Yoksa gerçekten bir oyuncu mu? Hadi fırlat beni. Komik anlarını da yapabilirim isterseniz. Hepiniz de hayır, tekrar o gelmesin. Hayır. Ölme, tamam mı? Ölme. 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 Geber. Bot. Böyle kendi başıma oynayamıyorum ya. Çok sıkıcı. Bu tarafta videoyu durdurayım çünkü çok uzun sürüyor bu taraf. Arkadaşlar, videoyu burada durdurdum ve normal oynayacağım. Evet. Normal oynamak istiyorum. Zaten şarkıyı açsam çok eğlenceli olurdu. Bir şey yapmam gerekiyor. Yine gerekiyor. Arkadaşlar, bir şeyimi yapıp geldim. <laughs> Evet, bir şeyimi yapıp geldim. <sighs> Hadi artık seçil, bir saattir. Hadi bakalım. Ve ne geliyor? Bu geliyor. Spin go round. Spin go round. Evet, spin go round.
Ve burada da gördüğünüz gibi gerçekten de I am noob. Adı da noob. Top bana çarpıyor hep. Ve burada da 16. hak kazanan kişi olamayacağım. <coughs> Çünkü I am noob. Zaten adımdan da belli. Kendimi neden bu kadar savunamıyorum bilemedim yani arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geliyorum şuradan. Hayır. Hayır, burada öldüm arkadaşlar. Oh, çarptı bana. Ah, burada ölemezsin, hadi bakalım. Hayır, çarptım. Hayır, ben burada yenileceğim. Noob dediğin işte böyle olur. Ne biçim bir şey dedim arkadaşlar. Ve finish. Ve onlar yenildi. Şu an ben bir maçtayım. Evet, maç oynuyorum. Maçımı bitirince belki kardeşimi de yanıma alabilirim. Kardeşimi de getirebilirim. Ama bu maçın bitmesi lazım. Rush Hour. Tam düşündüğüm gibi ya. Rush Hour. Bu Rush Hour oyunu zor. Direkt sadece böyle gitsem oluyor galiba. Hayır, o özel gücü var onun. Biliyorum, onun özel gücü var. Hadi iki kişi daha elense zaten bitiyor. Aa, iki kişi elendi. Şimdi sıra, evet, 8 kişi kaldı. Ve burada 7 kişi elense, 7 kişi elense şu an ben kazanıyorum. Hayır, yüzme çıktı. Super Water Park. İlkini geçtim. Zıpla. Ve neden attığımı da bilmiyorum. Uy, geçtim. Ve fırla. Allah aşkına montlu montlu kayılır mı? Ben montluyum. <laughs> Niye kayıyorum ki? Tabii ki de karakter zaten bu. Kayabilir. İstediği gibi kayabilir. Bize ne şimdi karakterden? Oğlum, lavlara gitseydim var ya. Aa, ben de değdim.
Ve bir kişi kazansa ve o ben olsam yetiyor. Ve ben geliyorum. Hayır, <laughs> o kazanacak. Hayır. Fırla. Hadi ben kazansam var ya iyi olur, ben kazansam. Bu turu ben kazansam güzel olur. Ve toplar atıyorlar. Hayır, oraya gelmedim. Geçtim orayı. Hadi, hadi. Hayır. Düştüm. Suya düştüm. Hayır, ben yenildim. O kazandı. Evet, o kazandı ve ben eğlendim. Ama ben de çok yakındım yani. Hayır King Hadi, seni arkadaşlık falan eklemiyorum. Zaten dansın da benimki gibi değil. Ve burada da 300 XP aldık. <sighs> Nefes nefese kaldım. Özel oyundan şimdi şuraya giriyorum. Ve şuradan kardeşimi çağırıyorum. Ve kardeşim geldi. Kardeşim şimdi oyuna başlıyoruz. Bu oyunu oynayacağız. <sighs> Block Dash Endless. Düşme. Eğer düşsen geberirsin, anladın mı? Düşme ya da lazere çarpma.
Neden? Ne?
Düşme ya da lazere çarpma.
Lazer? Aa, çarpmam çarpmam. Bu arada hepsi beni gıcık etmeye çalışıyor. Her videoda. Hele bak bak. Ordu. Ordu beni topluyor.
Sanki benimle toplamıyor.
Ordular bir tek beni kovalıyor ama seni de tabii ki.
Bir de bu maçtan sonra sadece ben tek oynayacağım. Çünkü bu benim tek olan videom.
Sonra tekrar alırsın.
Evet.
Beni. Ama sonra ben kurayım mı?
Yok, sen kurma.
Tamam.
Çünkü
Param işte
bu maçtan sonra seni alamayacağım. Çünkü bu benim tek başıma olan videom. Ve abimle de oynadım, seninle de. Ve sen de gittin. Öldün. Ve ben de onları öldüreceğim. Çünkü seni rahat bırakmadılar o botları, değil.
Evet.
O botları ben de öldüreceğim.
Hayır, hayır, hayır. Tamam.
Zaten burada belki ölürler, ben de bilmiyorum. Bak gördün mü? Burada ölecekler zaten.
Bak hak kazandım.
Evet.
Ve burada da karşılaşma tamamlandı. Zafer. Ve burada tek başıma bir oyunum var. Tek başımayım arkadaşlar. Bugün tek başımayım. Ve bir gün tek başıma olan Brawl Stars videosunu da çekebilirim. Evet, çekebilirim. Ama yorumlara yazın hangi karakterle oynayacağımı yani Brawl Stars'ta. Yani hiç hangi karakterle oynayacağımı yazmıyorsunuz. Ve bu baştan sonra da videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Çünkü 16 dakika oldu. Yani video çok uzun oldu. Ama istersen ben yarım saat bile yapabilirdim. Ve hadi yine çıkıyor. Oo, yine mi bu çıktı? Spin go round. Bak bu sefer kazanmak istiyorum. Yani ben bundan hiç kazanamadım diye bir şey değil yani. Ben bundan bir tur kazanmıştım. Ve her yere çarpıp geberiyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Buradan da geçebiliriz. Ve şuradan geç. Geç. Evet, burası da iyi. Bak hep bu oluyor işte. Burada sıkıştım, doğdum. Ve burada 16 kişinin kazanması gerekiyor. Yani kişilerin yarısı kazanması gerekiyor. Ve hadi Havra. Kıyafetini beğendim. Havra. Ve bu turu sen kazanabilirsin. Yo, Havra'yı izlemek istiyorum. Neredesin? Havra. Havra gitti. Havra yoksa kazandı mı? Havra kazanmış. Havra aferin be sana Havra. Ve birinci turun yenilenleri 16 kişi. Kazananları da 16 kişi. Çünkü 12'nin yarısı. 12'nin yarısı 16'dır. 16'dan 32 çıkarsan yine 16. Çünkü yarısı. İkisini de toplasan 32. 16 ile 16'yı toplasan da 32.
Yani ben ne diyorum şimdi, oyundayız, matematiğe girdik. O kadar öğretmen matematik yapıyor ki. Yani oyunda bile aklımda kaldı. Nasıl değmedim ben? Arada cık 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 sesler falan geliyor. Neyse, sinirimi bozdu. Burası nasıl bir yer? Ha, buradan da geçiyoruz. Şuradan şöyle geçiyoruz. Ama bizi geri götürüyor. Çünkü buradan gidecekmişiz. Ben yanlış yoldan gidiyorum. Hadi beni oraya yolla. Yolla. Hayır, baltaya değmemem lazım. Çok iyi. Fırla, fırla. Hayır. Beni düşürdü ya. Çubuk beni düşürdü. Çubuk olması çok akıllıca bir şey. O yüzden çubuklara dikkat edin. Evet, böyle bir harita varsa tabii ki de çubuk da varsa sinirimi bozuyor. Sinirimizi bozar. Ve bu balta da olsa tabii ki de balta da siniri bozuyor. Ne oldu şimdi ya? Ama ben zıpladım. Daha hiç kimse de kazanmış. Bak mesela iki kişi kazandı. Ben yenileceğim mesela. Aa, düştüm. Tamam, burayı iyi geçtim. Şuradan çıkıp... Hayır, beni oraya düşürme balta. Bir balta. İki balta. Üç balta. Beş balta. Dur balta. Balta balta şarkısı aklıma geldi yani. Onur Erol'du galiba. Çünkü hep balta var burada. Balta benim sinirimi bozuyor. Ya direkt foam cap yaparak geçsene ya. Bu en uzun videomuz. Çünkü 21 dakika 49 saniyeye ulaşmışız. Yani. Abi geçsene. Geçmiyor.
XAH11. Ato Elo. Kıyafeti kız kıyafeti. Ato Elo. Güzel bir isimmiş. Ato Elo diye bir isim mi olur? Hadi bir kişi kazansın da bu tur bitsin. Diğer tura geçelim. Son tura geçelim. Evet. Dışarıdakiler elendi. Evet. Squid Game'deki Squid Game gibi dışarıdakiler elendi. Ve burada da bir kişinin kazanması gerekiyor. İçim çok heyecanlı. İçim. Hayır, lazer Treasure mı? Lazer Treasure mı? Lazerlerden kaç. Tamam, biliyorum lazerlerden kaçacağımı. Kendimi kırmızı kuşak zannetmiyorum yani. Abi diyor sen kendi kırmızı yap. Yani kırmızı kuşak gibisin diyor. Ben nasıl kırmızı kuşağım ya? I am noob yazmışım. Kırmızı kuşak. Beyaz kuşak bile değil I am noob. Daha kötüsü. Ya atıp durmayın bunu. Birkaçı eğlendi. Ve beni itmeyin. Fırlatma sen de onu. Oh, çok fazla oldu. Çok fazla oldu. Hayır. Az daha değiyordum. Aralarımızda en iyi oynayan kişiler şu an biziz. Biz olduk galiba. Hayır, foam cap. Burada foam cap yapılmaz. Anladın mı Eymen? Eymen yani kendimden bahsediyorum. Hayır, beni ittiniz. Hayır. Ama beni ittin. Beni ittin. Beni ittin. Arkadaş sen beni ittin. Nasıl bir hile ya? Hile yaptılar. Resmen. Yani hile yapmadılar. Yine ikinci oldum. Üçüncü ne alaka? Al ödüllerimi. Arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Videomuzda kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayı unutmayın tümü. Dediklerim isteğe bağlı. Görüşürüz. Bay bay.